Şimdi üçüncü bölüme geldiğimiz zaman elbette bir oyuncunun yaratıcılık zamanı geliyor. Yani bütün bunlar araştırmalar, okumalar, tekst üzerinde çalışmalar, bizim dramaturji çalışması dediğimiz, özellikle metin üzerinde metin çalışması, <clears throat> metin çözümlemesi dediğimiz masa başı çalışmaları neticesinde artık bir oyuncu bilincinde her şeyi bir olgunluğa eriştirmiş. Önce öğrenmiş, sonra olgunlaştırmış demektir. Yani elindeki tekstteki karaktere en doğru ve gerçek, somut gerçek şekliyle artık avucunun içine almış demektir karakteri. Ve burada oyuncunun elbette hayal gücü devreye giriyor. İşte artistik nosyon bu hayal gücü. Hayal gücü ne kadar güçlüyse, hayal gücü ne kadar derinse, hayal gücü ne kadar genişse, büyük bir alan kaplıyorsa yaratıcılık devreye girer. Yani bir rolü biçimlendirmek, yani makyajı, kostümü, davranış biçimleri, sesi. Çünkü her karakterin ayrı bir sesi vardır. Aynı sesle oynayamazsınız değil mi efendim? Ses, her şeyle, özellikle davranış biçimi. Bu çok önemlidir. Davranış biçimi, olayların karşısında meydana gelen davranış biçimi. İnsan özel hayatında da değil mi, bir takım olaylara ya da bir takım ilişkilere ya da bir takım durumlara göre, ki burada durum kelimesi çok önemlidir, ona göre bedensel bir davranışa girer ya da yüzünde bir takım ifadeler ortaya çıkar. Ama işte o durumun içinde bulunduğu, yani dramatik aksiyonun içinde bulunduğu durumu aksettiren bir ifade olması lazım. Eğer bu ben öyle hissettim, aslında ben bunu böyle düşündüm diye bir şey yoktur sanatta. Sanat hem e, özgürdür ama bilimsellik içinde özgürdür. Yani şuursuzluk içinde özgür değildir. Bilinçsizlik içinde özgürlük diye bir şey yoktur. Ona uydurma denir. Ben bunu böyle düşündüm, uydurdum. Onun sanatla alakası yok. Bu çok önemli. Demek ki sanatta ne gerekiyor? Bilinç gerekiyor. Ve bilimsellik gerekiyor. Onun dışında biz sanatı tartışamayız. Subjektivizm bir yerde toplumsal olarak nereye kadar yararlı bir şey?
Yararlı bir şey değil. Objektivizm yararlı bir şey. Yani siz bir sanatçı olarak elinize bir tiyatro metnini aldığınız zaman ilk önce objektif olarak bakacaksınız. Tarafsız, objektif olarak bakacaksınız. Ondan sonra eseri analiz edeceksiniz. Ondan sonra e, role eğileceksiniz. Rolün içinde bulunduğu durumdan hareketle o karakterin nasıl bir e, yaratıcılık içine girmesi gerektiğini düşüneceksiniz ve düşüneceksiniz ve düşüneceksiniz ve düşüneceksiniz ve hayal edeceksiniz. İşte rolü yaratmak bu evrelerden geçiyor. Demek ki bu geniş, kapsamlı, son derece derinlikleri olan, son derece inişleri çıkışları olan bir olay. Tiyatro sanatçısı olmak.